Şimdi sizlere onun tarifini ve yapımını gösteriyor, gösteriyoruz.
Göstereceksiniz. Adı nedir bu yemeğin? Özel bir adı var mı?
İşte oğlak kebabı diye geçiyor bu yörede şeyde ve bağ yapraklarına sarılarak yapılıyor.
Oğlak kebabı. Hı hı.
Ekşili ve acılı bir yemek. Genelde bütün yöresel olarak her ev Mayıs ayında bunu pişiriyor.
Hmm, harika.
Evet.
Peki nasıl yapılıyor bir görelim bakalım.
İşte içerisinde kuzu eti veya oğlak eti var. Biz oğlak etini, etini daha çok tercih ediyoruz.
Özellikle Rumeli mutfağında oğlak eti daha çok tercih edilen bir şey değil mi?
Da, evet, Mayıs ayında çünkü bulunuyor. Yalnız senenin bir mevsiminde oğlak eti yenebiliyor ve yağsız olduğu için buralarda tercih ediliyor bizim yöremizde.
Hı hı.
Bahar sebzeleri var içerisinde. Taze soğan, taze nane, ta, işte şey olarak onlar kullanılıyor.
Onlar da bahçelerden toplanılıyor taze taze.
Bahçelerde, evet, ev, ev bahçelerinde genelde herkesin bulunuyor.
Hı hı.
İşte kuru soğan, yeşil nane, maydanoz, yeşil biber, bu, bu tür şeyleri kullanıyoruz. İçerisinde de tuz, karabiber ve kekik var.
Evet.
Şimdi pul biber kullanıyoruz. Salça falan kesinlikle domates salça kullanılmıyor bu yemeğimizde. E, sağlıklı bir yemek beslenme açısından. Bir de pişirilerek yendiği için, ızgara olmadığı veya yağda pişmediği için herkes tercih ediyor ve severek yiyoruz. Daha önce de bunu defalarca şey yaptık. Hatta yarışmalara falan gönderdik.
Çok popüler bir yemek aynı zamanda.
Popüler bir yemek aynı zamanda popüler.
Yapılışını da o zaman hem gösterelim hem anlatalım.
Şimdi haşlanmış bağ yapraklarından üç tanesini koyuyoruz böyle. İçerisine hazırladığımız ve karıştırdığımız malzemeyi koyuyoruz.
Ve sarıyorsunuz.
Ondan sonra böyle bunu normal dolma sarar gibi sarıyoruz.
Ama bayağı büyük dolmalar oluyor galiba.
Tabii büyük oluyor. Mesela bir işte bir tabağa iki tane veya üç tane şey yapabiliyor.
Hmm.
Böyle yerleştiriyoruz tenceremize bunları sırayla.
Çok da doyurucu bir yemeğe benziyor bu.
Evet. Bir de sağlıklı. Yani bugünkü beslenme şartlarına göre çok sağlıklı bir yemek.
Hı hı. Bu oğlak parçaları da suyunu mu etkiliyor? Nasıl oluyor?
Şimdi bu kemikleri koyuyoruz ki o kemiğin lezzeti de yapraklara ayrı bir lezzet veriyor. Onları şey yapmıyoruz içindeki şeyden.
Hı hı.
Şey yapıyor. Mesela şimdi erik olmuş olsa bir de mesela bunun en üzerine beş altı tane de yeşil erik. Yani ne kadar ekşimsi olursa lezzeti o kadar daha güzel oluyor.
Harika.
Şöyle iki yaprağı koyuyorum. Üçüncü yaprağı da orta bölümüne yerleştiriyorum.
Yaprakların diziliş şekli önemli tabii ki.
Evet, tabii iki tane böyle bir tane ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
İçerisine bu aldığımız malzemeden koyuyoruz yeterince. Şey yapıyoruz. Şöyle onları güzel şöyle birleştiriyoruz. Şöyle sarıyoruz. O zaten kendiliğinden şey yapıyor.
Toparlanıyor.
Toparlanıyor şeklinde. Mesela bunu kaseyle de yapabiliyorsunuz. Yaprakları kaseye koyup içine doldurup da sarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama biz bu tür olarak tercih ediyoruz.
Sonra ne kadar bekletiliyor bu ateşte?
Şimdi bu şey ettikten sonra şimdi yarım bardak ayçiçek, şey bu zeytinyağı, yörenin zeytinyağından kullanıyoruz. Biz ayçiçek kullanmıyoruz. Burada kimse evde ayçiçek kullanmıyor.
Halbuki Trakya'da ayçiçek yaygındır ama.
<laughs> Var ama burada da zeytincilik çok.
Hı hı.
Herkes evinde zeytinyağı kullanıyor. Bu kadar yağ, bu kadar da, yani bu miktarda da su koyuyorum üstüne. İşte tuzunu hafif üzerine serpeceğiz ve pişecek.
Kısık ateşte yirmi dakikada pişiyor.
Harika.